Vallahi vatana millete hayırlı olsun abi, ne diyeyim ki, o kadar millet evet demişken benim görüşüm yanlış ya da doğru diyemem. Yapacak bir şey yok. Mukadderat.
Vallahi seçime gitti iyi oldu. Hayırlısı, her şeyin hayırlısını dilerim yani. Güzel yani. Ha, olumlu milletimiz için, e, hükümetimiz için her türlü yani. Allah kazandı, millet demek ki memnun yani. Gene kazandı, gene bu işin başına geçti. Memnun yani. Tayyip Erdoğan diyemem yani. on bir, on bir il yani. on bir ilde deprem oldu. Ee, bunun ilçesini, köyü, hepsini, hepsine bakıyor, hepsine yardım ediyor. Ee, çadır kente konteyner veriyor, yiyecek veriyor, yemek de veriyor yani. Daha ne diyeyim ya. Ben
Değerlendiriyorum.
Yine alacak tabii, yine gelse gene alacak.
Yine beş sene sonra koysun yine alacak. Bayağı alır. Allah doğruya yardım ediyor.